Son ayette ise Allah Subhanahu ve Teala şunu söylüyor. Diyor ki وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا. Uğrumuzda cihad edenleri muhakkak ki biz yolumuza eriştireceğiz. Devamında ve innallâhe lema'al muhsinin. Muhakkak ki Allah Subhanahu ve Teala muhsinlerle beraberdir diyor. İşte burada Allah Azze ve Celle kendisi yolunda savaşanları, mücadele edenleri mutlaka ama mutlaka kendi yoluna eriştireceğini söylüyor. Kim ne yaparsa kendine yapar. Hep diyoruz ya, kim ne yaparsa kendine yapar. İyilik mi yapıyorsun? Kendine yaparsın. Kötülük mü yapıyorsun? Kendine yaparsın. Kalbin mi pis? Haset mi ediyorsun? Gıybet mi ediyorsun? Kendine yapıyorsun. İyilik mi yapıyorsun? Yine kendine yapıyorsun. Onun için sen Allah Azze ve Celle'nin hidayet yoluna erişmek istiyorsan mücadele edeceksin. Ey kul! Öyle boş boş oturarak Ya Rabbim bana hidayet ver ki ben de yapayım demek de olmuyor. Mücadele edeceksin, çaba göstereceksin. Allah Azze ve Celle onun için söylüyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا diyor. Cihad edenler. Buradaki cihad iki türlü. Bir savaşarak da olur, bir de mücadele ederek. Yani çaba göstererek. Burada mücadele edeceksin, çaba göstereceksin. Hani adam hidayet aramıyor, kitap okumuyor, ilimle uğraşmıyor. Bunun için hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra diyor ki ya Allah sana nasıl hidayet verdi? Bana da verseydi diyor bu sefer. Suçu Allah'a atıyor. Haşa. Allah Azze ve Celle bu ayette kullarına vaat ediyor. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا. Bizim yolumuza mücadele edenleri لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا diyor. Biz mutlaka ama mutlaka hidayet yollarımıza eriştireceğiz. Allah vaadinden dönmez. Çünkü Allah kullarına zulmetmez. Hem dış zahiri olarak hem de batini olarak senin Rabbine karşı bir çaba içinde olman lazım. Ona kavuşmak için bir mücadele içinde olman lazım. Ama sen zahiren çaba gösteriyorsun. Diyorsun ki ya Rabbim beni doğru yola eriştir diyorsun ama kalp pis. Kalp kirli. İmandan uzak. İman nurundan uzak. Ondan sonra diyorsun ki Allah bana niye hidayet etmiyor? Kardeşim kalbini temizle. Önce kalpte başlar bu işler. Sen kalbini temizlersen bütün vücudunu etkiler zaten. Onun için siz zahiren bir adamın hidayet istediğine bakmayın. Onun kalbinde sorun vardır. Haset vardır. Allah'a karşı suizan vardır. Mümin kardeşlerine karşı kötülük vardır. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle ona hidayet etmiyordur. Siz de acaba Allah buna niye hidayet etmiyor diye kendi kendinize soruyor olabilirsiniz. Biz çok yaşadık. Vallahi Allah Azze ve Celle bu adama hidayet etseydi İslam'a faydalı olurdu. Bu adama hidayet etseydi İslam'a faydalı olurdu.
Adam çok farklı şekillerde öldü. Kötü şekillerde öldü. Kendi kendine düşünüyorsun ki ya Rabbim demek ki benim bilmediğim şeyler var. Benim bilmediğim şeyler var. Adam bir yönden iyilik yapıyor olabilir. Diyelim ki adamın infak noktasındaki ameli güçlü. İnfak ediyor. Çok rahat infak ediyor. Adam cömert. Ama adam insanlara karşı sürekli suizan besliyor. İnsanlara karşı suizan beslediği gibi Allah'a karşı da suizan besliyor. Çünkü bu bir hastalıktır. Sadece kullara karşı olmaz. Bu bazen Allah'a karşı da oluyor. Dolayısıyla böyle bir adamın zahiri ameline bakıyorsun, bir şey göremiyorsun. Ama aslında kalbi pis, kalbi kirli. Allah Azze ve Celle bu adama hidayet etmiyor olabilir. Onun için hem zahiri olarak hem batini olarak bizim kendimizi temizleyip cehd etmemiz, mücadele etmemiz gerekiyor. Bunu yaparsak Allah'ın izniyle Rabbimiz bizi daha büyük, daha güzel hidayet yollarına eriştirecektir. Neden biz Fatiha suresinde sürekli hidayet istiyoruz? Allah Azze ve Celle sürekli kullara hidayet istemeyi emrediyor. Çünkü yemekten, içmekten, her şeyden daha çok bizim hidayete ihtiyacımız var. Her şeyden çok bizim hidayete ihtiyacımız var ki o çok önemlidir. Bunu kırk hadis dersinde işlemiştik. Demiştik ki yemekten, içmekten daha çok ihtiyacımız var. Neden? Sen fakir olursun. Eğer Allah sana hidayet etmediyse isyan edersin. Ama hidayet sahibi olsan, fakir olsan şükredersin. Onun için fakirlik, yemek, içmek, hastalık, şifa bahsettiğim meselelerden daha önemlidir hidayet. Çünkü hidayet kalple alakalı bir durumdur. Kalp ıslah olursa, kalp felaha ererse bütün vücut felaha erer ve insan dünyasında tabir caizse cenneti yaşar. İbn-i Teymiye'nin yaşadığı gibi. Benim cennet kalbimde diyor. Nereye gitsem o benimle diyor. Nereye gitsem o benimle diyor. Dolayısıyla bizler bu konuda hem zahiri hem batini olarak çaba göstermemiz gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim bildiğiyle amel ederse Allah ona bilmediğini öğretir. Yani sen bir gir yola, bir mücadele et, bir bakmışsın ki Allah seni daha uzun hidayet yollarına eriştirdi. Her birimiz böyle değil miydik kardeşler? Bir geçmişe dönün. İlk geldik dedik ya ne kadar cahiliz, hiçbir şey bilmiyoruz ya. Geçmişte öğrendiğimiz şeyler demek batılmış dedik. Sonra bir baktın ki yavaş yavaş Allah sana öğretti, kolaylaştırdı. Karşına öyle insanlar çıkardı. Sen mücadele ettin ki on senedir buradasın. Sen mücadele ettin ki on beş senedir buradasın. Yine sen mücadele ettin ki Müslümanlarla berabersin. Çünkü Allah Azze ve Celle ayetin devamında ne diyor? Ve innallaha le ma'al muhsinin. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle muhsinlerle beraberdir. Ne demek muhsin? Allah'ı görüyormuş gibi ibadet eden kullar. Ha, sen bu cehd yolunda, bu cihat yolunda sadece Rabbini kastedersen, Rabbin seni görüyormuş gibi ibadet eder, mücadele eder, ilim talep edersen Allah Azze ve Celle vaadinden kesinlikle dönmez. Senin işlerini kesinlikle kolaylaştıracaktır. Bu böyledir. Onun için yeni İslam'a giren kardeşlere söylüyorum. Vallahi gözünüze çok büyük gelmesin. İlim Allah'ın kitabı, Resul'ün sünneti, selefin eserleridir. Başka bir şey değildir. O gördüğünüz kütüphaneler, onlar sadece kal ve kildir. O böyle dedi, şu şöyle dedidir. Onun için sizin asıl öğrenmeniz gereken mesele Allah'ın kitabını, Resul'ün sünnetini, selefin eserlerini öğrenmektir. Bu da çok değildir. Toplasan beş kitap değildir, altı kitap değildir. Onun için gözünüze büyütmeyin. Allah Azze ve Celle size kolaylaştıracaktır. Ve nice insanlar biliyoruz ki iki kelime öğrendiler. Ve bu kelimeyi ihlaslı bir şekilde söylediler. Cennete gittiler. Bakın sahabeden, bakın iki kelime öğrendiler. Ne oldu? O kelimeyi öğrendikten sonra ey Allah'ın Resulü, ben şimdi Müslüman mıyım? Sen Müslümansın dedi ona. Ve o an öldü ve Allah Azze ve Celle ona şehadet nasip etti. Bu iş böyledir yani. Yeter ki iste, yeter ki ihlaslı ol, yeter ki bu konuda mücadele et, gözünde büyütme. Çünkü bu dava zor bir dava. Uzun bir yol ama sen istersen Allah bunu sana kolaylaştırır. Sana sevdirir, zorlukları sevdirir. Onun için Allah Azze ve Celle sizi ve beni daha da yüce hidayetlere erdirsin diyelim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.